Merhaba. elli sekiz günlük Medrese-i Yusufiye serencamımızdan hatıralarımızı, izlenimlerimizi, tespitlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün kaldığımız koğuş ve koğuş sakinleri arkadaşlarımızla ilgili konuşacağız. Daha evvel de ifade ettiğimiz gibi yirmi üç Ekim gecesi Metris'te misafir edildik ve ertesi gün öğlenden sonra tabutluk dedikleri araçlarla diğer tutuklu veya hükümlülerin de bulunduğu bir grupla beraber Silivri'ye sevk edildik. Silivri yerleşkesinde Yedinoğlu cezaevinde kalmamız uygun görülmüş. Orada da B beş koğuşunda ve B beş koğuşuna girdiğimizde bizi ilk karşılayan ilahiyat hocası, eşi de Bakırköy Kadın Cezaevinde tutulmakta olan hükümlü olarak bir arkadaşımız oldu. Daha sonra diğer koğuş sakinleriyle tanıştık. on üç kişi kalıyordu. beşi Harbiye öğrencisi, ikisi pilot, biri kurmay yüzbaşı havacı, biri S A S komandosu, biri kamu görevlisi, biri emekli bir emniyet müdürü, biri iş adamı, biri de mimar. Ve bu arkadaşlardan asker olanlar müebbete mahkum edilmiş, harbiyeliler dahil. O harbiyeliler ki bir kısmı on beş Temmuz hadisesi olduğunda çok sayılı günler sonra mezuniyet törenine katılıp diplomalarını almayı bekleyen gençler. yirmi iki yirmi üç yaşlarında en fazla ve o yaştayken müebbete mahkum edilmişler. sekiz buçuk senedir de cezaevindeler. Suçları ne? Darbecilikle suçlanıyorlar ama kendileri o hikayeyi bize anlattılar. Birçok benzerleri gibi üstlerinden gelen talimatla söylenen, talimat verilen yere gidip orada hazır bulunmaktan ibaret ve ne olduğunu bilmedikleri bir olayın içinde kendilerini buluvermişler ve Darbeyle hiçbir şekilde alakaları yok, bilgileri yok ama buna rağmen mahkemelerde soru bile sorulmadan ve sayısız usul noktasından, yargılama açısından sıkıntılı ve problemli e, tespitler yapılan bir yargılama süreci sonunda, yargılamayı tırnak içinde ifade ediyoruz. Hiç ifadelerine filan bakılmadan, itibar edilmeden müebbet hapse mahkum edilmişler. O yaştaki çocukların, gençlerin darbeyle ne işi olabilir? Bir harbi öğrencisi darbe yapabilir mi? Veya bir yüzbaşı. O pilotların da öyle e, havadayken, uçaktayken işte bomba yağdıran filan e, pilotlar olmadığını ifade edelim. Onlar da gene vazifeye çağrıldıkları bir esnada garnizonda e, o anda orada bulunmuş olmanın getirdiği bir e, sonuçla karşı karşıya kalmışlar. Hatta öyle ki benzer durumda olup da yine o gece Harbiye'ye veya garnizona çağrılan ama trafik sebebiyle geciken arkadaşlarının epeyce bir kısmı böyle bir suçlamaya maruz kalmamış ve hapse girmek durumunda da kalmamış. Evet, bunu ifade etmiş olalım ve sonrasında neler oldu? Oraya girdikten sonra şunu da söyleyelim. Biz sabahleyin evimizden alınırken herhalde akşam döneriz düşüncesiyle hiçbir hazırlık yapmadan çıkmış idik. Ama baktık ki iş çok farklı bir yere gitti ve kendimizi cezaevinde bulduk. Onlar da şaşırdılar. Yani sadece üzerimizdeki kıyafetimiz var. Sonra her yeni gelen için yapıldığı gibi bir yatak getirdi gardiyanlar. O yatağa bir çarşaf geçirildi. O ellerindeki yedek çarşaflardan işte yastık kılıfı, battaniye kılıfı vesaire ve daha sonra geçici olarak işte pijama vesaire gibi şeyleri de tedarik ettiler sağ olsunlar. Ve o şekilde o geceyi geçirmiş olduk. Bu arada ikindi namazını e, cemaatle kıldık. Bütün namazları sonrasındaki cemaatle kılmaya devam ettik. Ve namaz konusunda istisnasız bütün koğuş sakinleri son derece hassas, dikkatli. Ve bunun yanında gece sabaha doğru birçoğu kalkıyor, teheccüd namazları kılıyor, dualar ediyor. Akşam namazından sonra evvabin namazları kılınıyor, kuşluk namazı kılanlar var. O beş vakit namaza ilaveten. E, mütevekkil, teslimiyet içinde olan insanlar.
Müebbet hapis dahi onların moralini bozmamış ve ümitlerini, morallerini e, taze bir şekilde devam ettiriyorlar. Ve günlük hayatlarını kendi belirledikleri program çerçevesinde tanzim etmişler. O şekilde sürdürüyorlar. Ve bir gün nasıl geçiyor? Sabah namazı, öncesinde teheccüd namazları, sonra sabah sayımı, gardiyanların akşam da var aynı sayım ee, ve selamünaleyküm deyip giriyorlar. Allah kurtarsın deyip çıkıyorlar her sabah ve akşam. Saat sekiz buçuğa doğru e, sabah sayımı, akşam sekiz buçuğa doğru da akşam sayımı. Ve sonrasında istirahat etmek isteyen ediyor. İşte kahvaltı hazırlıkları vesaire öğlene kadar okumalar, lisan çalışanlar var. Bunun yanında spor e, faaliyetleri var ve kendilerini e, zinde tutmak için e, çok ciddi spor yapıyorlar. Bir de e, her koğuşun kendine has e, özel kapıyla geçilen avlusu var. O avluda volta atmak dediğimiz yürüyüşler yapılıyor ve bunun yanında diğer sporları da yapanlar oluyor. Sonrasında işte öğlen namazı ve devamında yine o günlük program çerçevesindeki okumalar vesaire. İkindi namazı, akşam yemeği, akşam namazı, yatsı namazı, sonra televizyondan oylanarak seçilen, tercih edilen programların izlenmesi vesaire. Dediğimiz gibi Yeni Asya'nın girmesine yine e, müsaade yok veya keyfi bir şekilde e, Yeni Asya yok denilerek o noktadaki talepler e, cevapsız bırakılıyor. Diğer gazetelerden alınanlara bakılıyor ve hem o gazetelerle hem de televizyon haberleriyle e, gelişmeler takip ediliyor. Bunun yanında bize ifade ettikleri şey, ilk başta külliyatı bir baştan sona beraber okumuşlar. Daha sonra başka tefsirler okumuşlar. Sonra biraz ara vermişler Risale okumalarına. Şahsi okumalarına devam ettirenler var ama müşterek okuma noktasında biz gittikten sonra öğlen namazlarını mütakip e, müşterek okumalar, dersler yapmaya başladık. Ve o derslerde özellikle şualardan on üçüncü ve on dördüncü şuadaki Denizli ve Afyon hapsinde üstadın yazmış olduğu mektupları okuduk ve orada Güncel durumla ilgili, yaşanan süreçle ilgili çok tevafuklu dersler oldu. O derslerdeki mesajlar da çok çok istifadeye vesile oldu. Ve arkadaşlar dediler ki bizden sonra da, yani bizim tahliyemizden sonra da bu dersleri devam ettirelim. Evet, B beş koğuşu izlenimlerimizi aktarmaya inşallah devam edelim sonraki yayınlarda.